Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ara bizi.
Herkese merhaba.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Ara bizi başlıyor.
Öyle gerçekten.
<laughs> Bana öyle dediler yani.
Merhaba.
<laughs> Ay Pascal, nasıl bir ses var sen ha?
Baba sen Pavarotti arkadaş.
<laughs>
<laughs> Ha.
Evet, ya Şahine zaten ya Pavarotti ile ya. No, şaka yaptı, şaka yaptı. No, no, bu çirkin bir şaka. <laughs> Çarşamba bir gün. Çarşamba günü.
Günü.
Müthiş bir gün. Tamam mı?
Evet, evet.
Pascal artık mutlu olma başladı.
Başladı. 2 gün sonra da mutluyum.
Daha mutlu olacak tabii ki de.
Evet tabii.
Acaba sizin gün nasıl geçtik? Çok merak ediyoruz değil mi Pascal?
Aynen öyle baba. Çok merak ediyorum.
Acaba sevgili ayırdınız mı? Yeni araba satın aldınız mı? Ne oldu acaba? <laughs>
Baba sen bilirsin, ben sevgilin yok ya.
Yok mu?
Yok.
Ya lütfen ya.
Evet.
Bu Pascal bir sevgili bulalım ya.
Ama kaç ay... Bari kaç ay öyle dedi. Danilo. Evet Danilo kaç ay? Geldiğinden böyle mi? 8 ay ama kim buluşuruz? Kimse.
Ama bak abi, benim kısmette sıkıntı yok. Sen sıkıntı. Hiç kadın sevmiyorsun.
Ama no, ben kadınlar bana sevmiyor.
No no no. Sen aslında sen bütün kadın seviyorsun. Farklı bir şey yani. <laughs> Karar vermedi hangisi yani. Okey. Başlayalım Pascal'cığım.
Hadi başlıyoruz baba.
Bol bol hediye bugün.
Bol bol hediye mi?
Yok, hediye yok çünkü bizde tekrar hatırlamak istiyorum arkadaşları. Yeni stüdyodayız, tadilattayız.
Evet.
O için bu hafta ama sadece bu hafta telefon almıyoruz. Sadece bu hafta ama, tamam mı? Pazartesi itibaren tekrar telefon almaya başlayacağız. Kusura bakmayız. Ama gelecek hafta iki katlı hediye vereceğiz.
Daha hediye o zaman.
Daha hediye olacağız. O zaman başlıyoruz.
Başlıyoruz kardeşim.
Hadi!
Bravo!
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara bizi. <laughs>
Ya Pascal'cığım var ya, senin şeref ediyorum ya.
Efendim baba. Ne?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Şeref ediyorum.
O ne demek lan?
Şeref.
Şeref.
Evet, şeref duyuyorum senin aklından.
Ah.
Doğru söyledi mi? Çünkü biliyor musun niye?
Ne?
Çünkü herkese, valla herkese senin DJ performansıyla konuşuyor.
Hadi be.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne diyorlar?
Vay adam müthiş bir enerji, herkese coşuyor, mutlu ediyor. O sahneden gerçekten adam gibi adam, o sahne kralı. Yani şey duydu bak, bile şey duydu.
Allah Allah. Ne?
Yeni Bülent Ersoy bile duydu.
<laughs> <laughs>
Neyse ama soru bu. O saatte, gece o saatte o enerji nerede bulanıyorsun ya?
Evet. Baba genelde var ya 1'de başlıyor, tamam mı?
Evet.
Ben saat 6 yatıyorum.
Evet. <laughs> Enerji nerede ama saat 1. O kadar enerji bulamak için zor yani.
Ama sen düşün düşün. Ben uyuyorum 5 saat babuş. Evet, sonra enerji geldi baba. Sonra ben DJ performans çok severim. Müzik seviyorum, DJ kabin seviyorum, band seviyorum, insanlar seviyorum. O zaman enerji giriyor yani.
Ben biliyorum bak Pascal'le böyle bir şey geliyor. Tum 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 ve Pascal'le böyle bir gözlü canlandırıyor yani. Tum pum pum.
Pam pam pam. 300 500 300 500 300 500 300 500 300 500. Ama Danilo şimdi biliyor musun?
Ne oluyor?
Türkçe'de başladım.
Ya Türk şarkıları.
Evet.
Vallahi mi?
Önemli baba ya. Çok şarkılar var ama.
Hadi mesela var mı birisi burada sıcak sıcak?
Evet. Abi yeni yeni var bir tane. Öğrenmeye çalışıyorum.
Sen bana benden de yardım al. Ben sana yardım ederim.
Volkan Konak.
Aa, müthiş bir şarkı ha.
Evet. Ama abi. <laughs> Laz yani ya.
İşte zor yani.
<laughs> Evet.
Sen bile Türkçe konuşmuyorsun, Lazca şarkı öğrenmeye çalışıyorsun.
Evet. <laughs> Dilemedim, bilemedim. Ne, bilemedim.
<laughs> Bravo, bravo.
<laughs> Ama çok iyi, herkes seviyor ya.
Oh. Evet. Ve arkadaş, ne ve arkadaş, öyle bir şey var. <laughs> Şimdi kimse bilmiyor. Pascal da bile bilemiyor.
Ne?
Ben Pascal'le beraber yeni şarkı yazıyoruz.
Ne yazıyor? Ne haberim yok ya.
İşte sürpriz.
Asa, o senin sürpriz mi?
Evet, Bari'yle beraber, Bari'yle beraber.
Ne? Bari. Her zaman Danilo sürpriz kötü yani. <laughs>
<laughs> Ve Türkçe şarkı haberin olsun ha.
Aa, tekrar.
Türkçe, Türkçe.
Okey.
Bu Laz değil ama.
Yapabiliriz.
Yap, biliyor, yaparsın sen.
Ha, söz mü?
Söz söz.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>
Pascal'cim, hayırdır?
Efendim bu.
Ne var?
Ne?
Evet, öyle birkaç gün böyle bir seni öyle bir vegan gibi ot, salata falan filan şey yemeği görüyorum.
Ne oldu? Rejim yapacağım. Ya zor, sorma ya baba ya.
Diyet mi yapıyorsun?
Evet ya.
<laughs> İnanamıyorum ya.
Evet. Evet, Murat abi var ya.
Evet.
Benim menajer Murat abi.
Evet.
3 hafta önce baba sabah erken.
Kızdı seni.
Pascal neredesin? Evdeyim. Gel. Ne yapıyorsun? Kahvaltı mı? Ne kahvaltı? Gelsin. Ben gittim orada. Ne baktım? Tartı var. Ben dedim bu ne? Hadi gir oraya. Çık. Kilo geldi. 94. Ama 94 benim boy 1.88, tamam mı?
Oo.
O zaman
Böyle şişko demek ya. 100 kilosun ha.
Ne? Normalde 91.
Ha öyle 3 kilo.
3 kilo. O zaman şimdi salata.
<laughs>
<laughs> Tuz yok.
<laughs> Ya yok. Allah'ım ya.
Ama ben hatırlıyorum Pascal yemek yerken biz gidiyoruz ya büfe. Şey Pascal Bey ne yer misiniz?
Evet.
Al o zaman bu tavuk değil mi? Tavuk istiyorum. Bu kuzu mu? Kuzu mu? Tamam kuzu.
<laughs>
Biraz pilav koy. Tamam patates bol olsun falan. <laughs> Ay maşallah ya.
Ama biz şimdi yasak baba.
Ha, o için sen bana sabah dedi yani. Al bir tane bisküvi al istemedi.
Sen baba sen de başlıyor ya.
Başlıyorum.
Ha.
Söz bir başlayacağım yani.
Ya.
Hedef ne kadar?
Hedef 89.
89.
Evet. Ama bir hafta ne oldu biliyor musun?
No.
1,5 kilo verdim.
Ya Pascal sen kolay kolay verirsin zaten yani.
Ne kolay kolay veririm ya.
Ne?
Ya.
Ya biliyorum senin yaş altı kilo vermek biraz zor ama.
Hey Danilo, Danilo ya.
<laughs>
<laughs>
Ara Beni Özel. Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla Ver Fırına.
Şimdi pizza. Evde pizza nasıl yapabilirsin?
Evet ama pizza ben yapabilirim yani.
Yok sen yapamıyorsun Pascal'cığım.
<laughs> Her şey. <laughs>
<laughs> Ben sana sipariş edebilirsiniz ama bir şey.
Sipariş daha kolay. <laughs>
<laughs> Bak ama bir tarifi vereceğim ya, o kadar basit ya anlatamıyorum. Bak abi şimdi. Ama bak söylüyorum pizza hızlı bir şey yok. Bir mayalandırma süresi uzun.
Danilo bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Özür dilerim. Sen biliyorsun da nasıl ben sana seviyorum, tamam mı?
Evet.
O zaman ben okey. Seni tarif bana veriyorum.
Evet.
Herkes veriyorsun, tamam.
Tamam.
Ama ben beraber istiyorum. Mutfakta beraber.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ama ne zaman yani?
Bodrum'da. Bu yazda.
Bir tane büyük restoran var mı? Az kaldı belki inşallah.
Ay, inşallah.
Aa, o zaman Pascal Danilo mutfak ne var?
İnşallah. Aynen yazarız.
<laughs>
Büyük büyük Pascal Danilo Mutfak.
Hadi anlat o zaman.
Ala bak pizza için, pizza hamur için mayalandırma en önemli şey birisi. Normalde hamur bir gece önce hazırlamak lazım.
Evet ya.
Bak tarifi bu. 1 kilo un, yarım litre su.
Hı. Yarım litre tamam.
Tamam abi.
Yazdım.
1 2. 1 su 2 un. Ya bak 1 kilo yarım kilo su. 1 kilo un yarım kilo su.
Okey. Tamam.
Kolay. Sonra 200 gram tuz.
Hı.
Tamam mı? Yani o ihtiyacı var biraz lezzet katılmak için. 2 çorba kaşık zeytinyağı ve yaş maya var ya küplere satıyorlar.
Evet.
Maya. Okey.
Maya.
Bu yarım küp yetiyor.
Aromatik falan kübler.
Ha, yarım küp içinde. Okey. Her şey karışıyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Karışmadan sonra böyle bir güzel bir hamur olması gerekiyor. Bir 10 dakika karıştırma gerekiyor.
Böyle aroma güzel.
Sonra bırakıyorsun orada. Tamam mı? Bırakıyorsun. Bir 10 dakika 15 dakika üzerinde bir ıslak bez. 10 dakika 15 dakika bekliyor.
Tamam.
15 dakikadan sonra alıyorsun tekrar ve topları yapıyorsun undan.
Uy.
Tamam mı?
Tamam.
Orta bir top olmazsa 200 yani sizin fırın tepsi göre ya ama 200 gram 250 gram yuvarlak pizza yapmak isterseniz ama tepsi pizza yapmak isterseniz yarı bulanabilirsiniz.
Hı.
Yarım kilo yarım kilo.
Hı.
Okey.
Okey.
Ve buzdolabı koyuyorsunuz. Bir gece buzdolabı içinde bekletiyor.
ADB.
Tabii ki de.
Tüm gün, tüm gece yani.
Tüm gece abi. Tüm gece.
Neden öyle?
Çünkü mayalandırma buzdolabından yavaşlıyor.
Ha?
Ve güzel mayalandırıyor. Zaman kazanıyor. İçinde hamur daha yiyebileceği, midye zorlanamayacak sonra, biliyor musun? Midye için o maya problem olmayacak yani. Şimdi biz bir gün sonra hamur çıkar dışarıda.
Tamam.
Dışarıda bir saat, 1,5 saat daha bekliyor. Sıcak odası girmesi gerekiyor. Bundan sonra al. Koy tepsi içinde. Bütün hamurları düzelt tepsi içinde.
Hı.
Üzerinde domates sos, sosis, mozzarella, fesleğen,
Ay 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 ay.
istediği şey koyabilirsiniz. Fırına ver 200 derece. Bu tarzı pizza 20 dakika pişiriyor 200 dereceden. Çıtır çıtır dibine kadar müthiş bir pizza yaptı. Afiyet olsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim ben geleyim yapayım, anladın?
Acı sos.
Abi istediği şey atabilirsin. Ben geleyim yapayım, anladın Pascal'cığım?
Tamam tamam.
Geliyorum tamam.
Ara Beni özel. Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla Ver Fırına.
Pascal bugün çok güzel bir dedikodu duydu ve şaşırdı.
Efendim baba. Ne? Hangisi? Ne şaşırdı? Ne?
Ya bir dedikodu da duydu.
Ne dedikodu ya? Neymiş o?
Şey nasıl dedikodu yoksa delikodu?
Dedikodu.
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 Delikodu ne? Ya hiçbir şey yok.
Dır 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 dır. Konuşmaz, konuş.
He, tamam.
Evet, ne duydu?
Şey duydu. Bana şey dediler. Bodrum falan filan konuşuyoruz ya.
Evet.
Şey dediler. Ya Danilo zaten Pascal denizden korkuyor.
Yok.
Doğru mu?
Yok.
Öyle diyorlar.
Yok. <laughs> Yok.
Herkes öyle diyor.
<laughs> Ama sana ne ya?
Niye öyle bir şey diyorlar ki o zaman?
Sana ne ya? Abi ya. Denizden korkmuyorum.
Neden korkuyorsun?
Köpek balığı. Köpek balığı korkuyorum.
<laughs> Sen manyak mısın sen?
Ne manyak? Ne vallahi?
Abi köpek balığı abi. Bodrum'da bir köpek balığı mı var mı?
Ama bir şey söyleyeceğim. Danilo, ne zaman sen araba kullanıyorsun?
Evet.
Polisci var mı?
Var.
Okey. Denizde polisci var mı? İçinde.
Yo.
Nasıl polisci? No, sen şarkı çok büyük, o zaman sen geri. Git git git.
Ya sen var ya.
Her yerde köpek balığı gidiyor, tamam mı? Anladın mı?
Ya bırak ya.
Bak geçen sene bir tane şarkı Marmara'da aldık yani.
Abi olur mu öyle bir şey?
Hem de kocaman. 8 metre falan. 100 bilmiyorum kaç kilo falan. Evet.
<laughs> Ama o şey, ama o plaj yanında değil yani, içinde.
Her yerde. Ne içinde içinde? Plajda giriyorum tabii ki.
Ama deniz girmiyorsun.
Ama çok çok ileride yok.
<laughs> Ya sana hiç yakışmıyor bu ha. Denizden korkuyoruz.
Sen kaç saniye biliyor musun?
Yok.
3 saniye. <laughs> Atlıyorum, çıkıyorum.
Niye? <laughs> Gel gel bu yazı sen benimle berabersin. Gel ben seni götüreceğim.
Yok yok, ben almayayım abi.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>